Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları nelermiş. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, hadi bakalım bugün neler varmış birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Sole ayçiçek yağları var. Bunlar beş litrelik, fiyatları ise şöyle fiyatını da göstereyim sizlere. yüz elli iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Sole markasının yine böyle ayçiçek yağları var. Bunlar iki litrelik oluyor. Fiyatları ise altmış altı lira elli kuruş. Abalı markasının şöyle iki litrelik yağları var. Bunlar şu anda indirimde. Fiyat ise altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise Sole markasının bir litrelik yağları var. Bunlar da fiyatı otuz beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Sırım markasının yağları var. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da zeytinyağları iki litrelik, fiyatı yüz on dokuz lira. Burada ise Sırım markasının natürel sızma zeytinyağı var. Bunlar da bir litrelik, fiyatı ise altmış beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Yudum markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da beş litrelik, fiyatı yüz elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Abalı markasının şöyle ayçiçek yağları var. Bunlar şu anda indirimde. Fiyatları ise yüz elli dokuz liradan yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bunlar da beş litrelik oluyor. Burada ise Turna markasının pamuk yağları var. Bunlar da beş litrelik, fiyatı ise yüz altmış beş lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Efsane Yasemin kokulu pirinç mi var? Ee, bunlar bir kilo, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Saban markasının kırmızı mercimeği var. Ee, bunlar da bir kilo, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Saban markasının yerli pirinci var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatı yirmi iki lira. Efsane markasının şöyle baldo pirinçleri var. Bunlar birinci kalite oluyor. iki buçuk kilo, fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar fiyatları yükselmiş bu arada. Ee, Efsane markasının şöyle yerli pirinci var. Bunlar da iki buçuk kilo, fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş. Yine böyle Efsane markasının ekonomik pirinci var. Bunlar da iki buçuk kilo, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyat var. Burada ise şöyle Saban markasının yeşil mercimeği var. Bunlar da bir kilo, fiyatı yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine Saban markasının şöyle kuru fasulyeleri var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Burada ise Saban markasının iyi kuru fasulyesi var. Ee, bu da bir kilo, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş.
Evet, burada ise Saban markasının nohutları var. Ee, bunların da fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Bunlar da bir kilo oluyor. Bak fiyat, fiyatlarında yükselme olmuş, bilginiz olsun. Burada ise Saban markasının beyaz nohutları var. Bunların da fiyatları yükselmiş. otuz üç lira elli kuruşa çıkmış. Evet, burada ise böyle e, Pasta Veneta markasının şöyle beş yüz gramlık makarnaları var. Fiyatı ise sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Efsane markasının şöyle bir kiloluk baldo pirinçleri var. Bunların da fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruş. Yine böyle Efsane markasının yerli e, pirinci var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Efsane e, şöyle ithal pirinç var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Saban markasının şöyle bulgurları var. Pilavlık bulgur. Bunlar da bir kilo, fiyatı on dört lira elli kuruş. Burada ise Saban markasının köftelik bulgurları var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatı on dört lira elli kuruş. Ee, burada ise şöyle Cardella markasının spagettileri var. Onu da size böyle göstereyim. Bunlar beş yüz gramlık. Fiyatı ise beş lira yirmi beş kuruş. Pasta Veneta böyle kelebek makarnaları var. Ee, bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı sekiz lira elli kuruş. Burada ise Pasta Veneta markasının e, spagettileri var. Bunların da fiyatı sekiz lira elli kuruş. Bunlar beş yüz gramlık. Evet, Filiz markasının şöyle spagettileri var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı ise dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise Cardella markasının şöyle fiyonk makarnaları var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise beş lira yirmi beş kuruş. Evet, burada ise Cardella'nın şöyle burgu makarnaları var. Bunlar da fiyatı beş lira yirmi beş kuruş. Burada ise e, bakalım Filiz markasının şöyle kıvırcık makarnaları var. Burgu olarak geçiyor. beş yüz gramlık. Şöyle sizlere göstereyim. Bunların da fiyatı dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Ekmekçik markasının şöyle erişteleri var. Bunlar çorbalık oluyor. beş yüz gram, fiyatı ise on lira. Burada ise e, Ekmekçik markasının mantıları var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı on lira elli kuruş. Evet, burada ise şöyle boncuk makarna var. Filiz markasının. E, bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Cardella markasının ince uzun makarnaları var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı ise dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var.
Burada ise böyle Filiz markasının arpa şehriyeleri var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı ise dokuz lira yirmi beş kuruş. Evet, burada ise Filiz markasının şöyle ince uzun makarnaları var. Burada ise böyle mantı makarnaları var. Bunlar da her biri beş yüz gramlık, fiyatları ise dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Kardela markasının boncuk makarnaları var. Ee, bunların da fiyatları beş lira yirmi beş kuruş. Bunlar da beş yüz gramlık. Yine böyle Kardela markasının tel şehriye ve arpa şehriyeleri de var. Bunlar da böyle şu anda beş lira yirmi beş kuruş. Bunlar da beş yüz gramlık oluyor. Evet, burada ise efsane unlar var. Bunlar da beş kilo, fiyatı ise elli beş lira. Şöyle sizlere fiyatını da göstermeye çalışıyorum. Evet, burada ise böyle iki kiloluk unlar var. Şöyle sizlere bir tanesini göstereyim. Efsane markasının unları, fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise rafine sofra tuzu var. Bunlar da yetmiş beş gramlık, fiyatı ise e, pardon yetmiş evet yetmiş beş gramlık, fiyatı ise üç lira. Burada ise Bor markasının küp şekerleri var. E, bunlar da bir kilo, fiyatı ise yirmi altı lira. Burada ise Nar markasının e, şekerleri var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da fiyatı yüz yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Kayseri beyaz şeker var. Bunlar da beş kilo, fiyatı ise yüz, yüz on üç lira. Burada ise e, bal ikizi beyaz şeker var. E, bunların da fiyatı beş kilo, fiyatı yüz yirmi iki lira elli kuruş. Buradaki şekerlerin fiyatları, hepsinin fiyatı zaten belli. Burada ise ırmak var. Aynı şekilde beş kilo, fiyatı yüz yirmi iki lira elli kuruş. Burada ise nar ve bor şekerler var. Bunlar da böyle iki kiloluk, fiyatları ise elli bir lira elli kuruş. Bunlar markasının toz şekeri de aynı şekilde fiyatı elli bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Berk markasının şöyle Seylan çayları var. Bunlar dört yüz gramlık, fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Burada ise El Zeyna markasının şöyle dört yüz elli gramlık çayları var. Bunlar Seylan çayları oluyor. Fiyatları ise seksen lira. E, Çaykur markasının kamelya çayları var. Bir kilo fiyatı yetmiş yedi lira. Burada ise Berk Harman çayları var. Bunlar da bir kilo fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Evet, burada ise Lipton Doğu Karadeniz çayları var. Ee, bunlar da yetmiş iki lira elli kuruş. Bunlar da bir kilo oluyor. Burada ise Çaykur Rize Turist çayı var. Bunlar da bir kilo fiyatı ise yetmiş iki lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise Berk markasının şöyle Rize çayı var. Bunlar da böyle bir kilo oluyor. Fiyatı kırk üç lira elli kuruş.
Burada ise Of Çay efsane çay siyah çayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı altmış iki lira elli kuruş. Efor markasının e, Platinum özel seri çayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Burada ise Efor markasının Rize Klasik e, çayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş. Berk markasının Tiryakim çayları var. bir kilo fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş. Yine Çaykur markasının bir kiloluk çayları var. Fiyatı yetmiş bir lira. Evet, burada ise Berk markasının filiz çayları var. beş yüz gramlık, fiyatı yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Karali markasının şöyle siyah çayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı ise altmış beş lira. Burada ise şöyle Berk mark pardon Doğuş markasının filiz çayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Berk markasının bergamot aromalı çayları var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Berk markasının şöyle tomurcuk e, çayları var. Bunlar bergo, bergamot aromalı siyah çayları. Fiyatı dokuz lira elli kuruş. Burada ise Doğadan markasının bitki çayları var. Fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Burada ise bergamot aromalı berk çayları var. Bunlar poşet çay oluyor. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş. Bunlar yirmi beş adet oluyor. Evet, burada ise Lipton e, çayları var. Bunlar da kırk sekizli demlik poşet çayları, bergamot aromalı. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise Berk markasının bergamot aromalı çayları var. Ee, bunlar da kırk sekiz adet var içinde. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Abdullah Efendi Türk kahveleri var. Bunlar yüz gramlık, fiyatı on dört lira elli kuruş. Burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi var. Bu da aynı şekilde yüz gram, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Burada ise V I P markasının Gold kahveleri var. Onların da fiyatlarına bakalım, yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise Jagos markasının yüz gramlık kahveleri var. Fiyatı kırk dört lira elli kuruş. V I P markasının şöyle Klas çözülebilir kahvesi var. Bunun da fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Burada ise Nescafe Klas var. Bunlar da yüz gramlık, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise V I P markasının kahve beyazlaştırıcısı var. Bunlar da iki yüz gramlık, e, fiyatları on yedi lira elli kuruş. Burada ise V I P markasının üçü bir arada kahveleri var. Fiyatları ise bir lira yetmiş beş kuruş. Nescafe'ler var. Bunların da fiyatları iki buçuk e, T L. Burada ise Nescafe'nin onlu e, kahveleri var. Şöyle. Bunlar ikisi bir arada, üç bir arada ve sütlü köpüklüler var. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş. Burada ise V I P markasının şöyle kahveleri var. Bunlar da bir yetmiş beş kuruş. Lattesi de aynı şekilde şöyle.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Şimdi.